Melik Tekiş'in Haçlılara karşı yaptığı hamle Melikşah tarafından hoş karşılanmaz ve kendi topraklarında kardeşini görmek istemediğini belirtir. Tapar ise sağlığına kavuşmuştur, şimdi sıra intikamda. Melikşah, Tapar yaralanmadan önce ona attığı tokadın vicdan azabıyla oğlunun iyileşmesini bekler. Markus'tan intikam için özenle hazırlanmış planını devreye sokar.
Baby, 지금 우린 함께 할 수 있을까?
Kılıçarslan'ı serbest bırakacağını bildirir. Markus, Melikşah'ın serbest bıraktığı Kılıçarslan'ı öldürmek için askerleri ile birlikte tuzak kurmuştur ancak hiçbir şey beklediği gibi olmaz.
Baby, 네 눈을 보면 알 수 있을까? 너도 내 맘과 같았으면 좋겠어.
Lütfen abone olunuz ve beğeni yapınız.
네 조금 느린 발걸음이 나는 좋았어.
Tekiş'in saraya gelmesiyle başlayan gizli veliaht meselesi, sarayda en çok yıllardır gönlü ana hasretiyle yanan Tapar'ın ilgisini çekmişti.
Barefoot, barefoot, take off your shoes and step on the bed.
Tapar bunun üzerine Başulu'nun mezarını açtırmak için bir askerini görevlendirmişti.
Barefoot, barefoot, 우린 같은 온도에 있어.
Tapar'ın askeri Başulu'nun mezarını açamadan engellenmişti.
푸른 네 바닷속은 얼마나 깊은가.
Bu hadise Nizamülmülk tarafından Melikşah'a söylenmiş, Melikşah ile Tapar bu konu üzerinden tartışmışlar ve Melikşah, Tapar'a tokat atarak ordu pazarı imalathanesinden ayrılmıştı.
바다 가고 싶을 때, 내가 보고 싶을 때, 또 네가 많이 아플 때 이 노래를 들어줘.
Tüm bunlar yaşanırken Tapar'ın Başulu'nun mezarını açtırmaya kalkması ve bu yüzden Melikşah ile tartışmasını haber alacak olan Terken, baba ile oğulun arasını açmaya bile muktedir olan bu tehlikeli sırrı öğrenmek için harekete geçecek midir?
절대 추운 날은 없을 거야. Cause I'll be with you oh.
Melikşah'ın ordu pazarından ayrıldığı haberini alan Markus oraya bir baskın düzenlemişti.
오늘도 좋은 꿈만 꿨으면 좋겠어, baby. Barefoot, barefoot, take off your shoes and step on the bed.
Markus'un baskını neticesinde ağır yaralanan Tapar ölecek midir? Oğluyla son konuşması çok sert geçen ve ona tokat atan Melikşah'ın içi vicdan azabıyla dolacaktır.
Barefoot, barefoot, 우린 같은 온도에 있어.
Kalbini intikam ateşi bürüyen Melikşah, Markus'tan intikamını alabilecek midir?
푸른 네 바닷속은 얼마나 깊은가.
Öte yandan sarayda saçtığı fitne tohumları neticesinde birçok elim hadisenin olmasına sebep olan Tekiş, Melikşah tarafından saraydan kovulacaktır. Otağını Isfahan yakınlarına kuran Tekiş'in amacı Melikşah'ı tahttan indirmektir. Bu nihai hedefine ulaşmak için hangi kirli yolları deneyecektir? Melikşah ile Tekiş'i birbirine düşürüp Selçuklu'yu zayıflatmak isteyen İzakyos, bu emeline ulaşabilecek midir? Tüm bunların yanı sıra Faysal, Şelemzar'da İlteber'den alacaklı olan tüccarları galeyana getirmeyi başarmış ve yüreğinde taze bir baba acısıyla kavrulan Turna'yı köşeye sıkıştırmaya çabalamış fakat başarısız olmuştu. Vazgeçmeyen Faysal, Sencer'in Şelemzar'daki ağırlığını göstererek Erbatur'u isyan etmesi için kışkırtmıştı. Sencer, Erbatur'u cezalandırıp Şelemzar'da asayişi sağlamıştı. Faysal ile